Evet arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Uno mücadelesi oynayacağız. Şöyle alalım. Şöyle ben bir mücadelemi herhalde ben mücadele tamamladığımda şey verecek herhalde. İlk önce Chester'ı verecek. Ondan sonra ay, hep değişiyor mu? O değişmiyor harita. Ama sadece çalılıklar değişiyor aga. Neyse şimdi ben buraya ben Primo ile gireceğim ya. Bizimkini özledim. Adamsından en iyi tercihi yaptın. Eyvallah. El Primo Reis. Hadi başlayalım. Başladım lan. Oğlum yeşil de oğlum. Oğlum şu süper sen bizi çekmeyi biliyor ha. La Frank vardı ya. Ya bizim mal gibi B geldi ya. Ben şuralardan gideceğim. Beyler buraya gelin buraya. Hayır ya. Dur dur Frank Reis dur. Anam. Atladık ya. Atla. İkisini alamıyorum ya. Oğlum Frank hepsini öldürüyor lan. Ananı. Tamam B mor. Oğlum son bir kart kaldı onlarda. Hayır, hayır, burayı severim. Hayır ya. Hayır olamaz ya. Abi ben bu Uno mücadelesini çok sevdim ya. Oğlum ilk defa Uno mücadelesi görüyorum, görüyorum lan. Bak haritalar buradan değişiyor. Değişmiyor mu? Ha, değişmiyormuş. Neyse bunu sadece bunu göstermek için geldim. Ama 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 Brawl Stars'ta oynayacağız. Sizden bunu bundan haberiniz var mı? Gözünüzü kapatın. Dynamike'a mükemmel bir tane kostüm aldım. Bambu sıkıyorsa V S'ye gel. Gel. Bambu sensin sıkıyorsa sıkıyorsa V S'ye gel. S L M Umut, S L M Asaf. Yeni kulübe katılanlara hoş geldin deyin.
Kaç kişimiz var? Lan benim buraya daha çok var. Oo, yirmi üyemiz vardı. Hala yirmi üyemiz var. bin, altı bin beş yüz kupa lazım artık. Burada altı bin kupa olmayan, olamayanlar da var. Hatta oğlum benim sinirimi, sinirlerimi bozdunuz lan. yedi mi? Ye, hatta sadece davetle. Hadi lan, iyilik yapıyorum, beş bin beş yüz. Artık hepsi davetli. Bunu Dynamite'ı yeni aldığım kostümle. Hayır bakayım, girelim ilk maçımıza. Manchester ve Aga. Edgar, Edgar, Draco, Barley, Amber, Buzz, Dynamite. Yener miyiz? Ama onlarda Edgar var ya. Buzz Reis. Oğlum Draco'da hile var. Draco'da hile var. Yemin billahi hile var. Lan bu kostümün sadece görünüşüyle elmas atlanması mı var? Lan ben onun için mi bu kadar para verdim? Lan ben bunu almak için babama beş yüz T L verdim lan. Poyraz Allah belanı versin. Draco'da bence hile yok. Gerçek oyuncuların içindeyiz. Yani diğer oyna o onu süper özellik attı. Sana kendim speed'im ya. Hatta speed gibi atlamak istiyorum ya. Kostüm almaz olaydım. Beyler burada kulübe katılabilirsiniz. bir versus bir. B B güle güle. G S yok mu ya G S? Lan V S atacak delikanlı yok mu? Ha? Lan ben V S atacak delikanlı var mı? İzle. Tekrar yok mu? Aga be.
Güle güle. Oğlum benim attığım bir tane Pipi diye birisi vardı. Görevlerimizde ne var? Oy abi ben bunu çok istiyorum ya. Neyse diğer videomuzda çok güzel aşamalı video geçecek. Gelecek, o yüzden like atmalarınızı bekliyorum ve bay bay.